Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl şeker kamışı, otomatik şeker kamışı üretimi yapılır onu göstereceğim. Şimdi gerçi bu elinizle kırsanız da aynı işi görecek. Lakin piston daha gelmediği için yarı otomatik diyebilirim buna. Şöyle bir özelliği var. Şimdi bu arkadaşlar burada büyüyor ya. Bu büyüdüğünde siz bunu buradan böyle lak diye kırıyorsunuz suyla. Tabi şurası kapalı oluyor. O su şurayı kapatmıyor, görüyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz bunu. Burada alttaki hopper'dan chest'e geldikten sonra siz de chest'ten alıyorsunuz yani. Bu kadar hepsi. Şimdi bunun yapım aşamasına geçelim hemen. Ben bu videoyu arkadaşlar hızlandırayım. Siz de görün ya da hızlandırmayayım ya, boş ver. Zaten kısa olacak, videoyu uzatmayacağım. Şimdi ilk şuradan da bakayım, yardım alayım. Çünkü yaparken değişik değişik uğraştım. Orası abi nasıl? Ha böyle, tamam anladım. Şöyle yapın. Sonra bir tane hopper alın. Hopper'ım. Hopper'ı şuraya, bir dakika ama hopper böyle olmaz. Hopper'ın çalışması için ilk şuraya bir cam blok koyun. Hopper'ı böyle koyun. Hopper buraya bakıyor mu? Bakmıyor çünkü cam blok. Redstone blok koy, ona bakıyor mu? Baksın artık buna. Lan. Bak abi, baktın mı? Ya ağzını kırayım, niye oraya bakmıyorsun ya? Başka blok al. Ama başka blok. Şimdi hopper'ı kaybettik. Hopper arkadaşlar koyunuz buraya. Şöyle. Büyük ihtimalle bakıyor artık. Ve bakıyor, tamam. Hopper'ın önüne bir tane chest alın. Chest, chest, chest. Benim şurada envanterimde vardı. Chest yok mu? Yok. Tamam. Bir tane chest alın. Abi chest. Chest şurada ya. Chest, tamam. Chest koyun buraya. Sonra geldik suya. Sudan önce tabii ki kum. Şuraya blokla doldurun. Orası çok önemli değil. Sonra glowstone alın. Glowstone. Glowstone şeyin daha hızlı büyümesini sağlıyor benim bildiğim. Şeker kamışı. Tabi yanlış bilgiye de sahip olabilirim. Da abi yanlış yaptık, bir dakika ya. Şuradan bir stone brick daha alalım. Glowstone'u şuraya koyacağız. Sonra bizim abi iyice karıştırdım. Bir dakika. Şuraya da Nerede o cam? Şuraya da cam koyalım. Sonra şuraya su alalım, koyalım. Bir de sand alalım. Sand. Sand. Sen de gel. Sand. Sand'ı da aldık. Bunu da buraya ektik. Tamam. Şimdi asıl bölüm bitti sayılır. Şimdi geldik ikinci bölüme. Hemen dispenser alıyorsunuz. Dispenseri koyalım. Sonra dispenserin altına şöyle blok. Aynen. Şurayı da kapat. Şurayı da kapat. Şuraları cam örelim. Şöyle şöyle şöyle. Şuraları cam kapatalım. Daha güzel durur. Ay daha güzel dururdan değil abi. Ne alakası var? Yani şeyler, şeker kamışı daha hızlı büyüsün diye. Şunu arkadaşlar yukarı doğru uzatın. Şeker kamışı hem uzun, daha uzun olur. Bunun böyle çok, nasıl diyeyim yani, böyle yan yana daha bir sürü geniş halini, yani da yan yana daha bir sürü şeker kamışı ekilmiş halini yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Ben kısa halini yaptım. Tamam, şimdi bu çalışıyor. Bunun için arkadaşlar bir kova su koysanız yeter. Nerede kova? Ha. Bunun içine bir kova su koysanız yeter. Camı geri koyalım. Şimdi bu bir kova su, tabi bu büyümedi. Bu buradan büyüdüğünde suyu açıyorsunuz. Su buradan gördüğünüz gibi onu kırıyor. Hopper'a gönderiyor. Hopper'dan da bir dakika. Lan. Kapat. Heh. Hopper'dan da chest'e geliyor. Siz de chest'ten alıyorsunuz. Hepsi bu. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basarsanız sevinirim. Lütfen basın da. Abone olursanız daha da mutlu edersiniz beni. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.